Abi işte yayında bize kafayı yedirten yarış, adamı bir taraflarından çatlatan yarış. Ya aslında o kadar basit bir yarış ki ama insan bir süre sonra odaklanamıyor böyle.
Allah Allah.
Sorgula.
Arkadaşlar yirmi sekiz dakika oldu ve bu yarıştaki tepkimiz tam şu şekilde.
Ya bu oyun niye geçilmiyor ya?
Kafayı yiyor yani, hiç yarışı yapası gelmiyor. Neyse bakalım, yine ben kazanırım inşallah. Hep ben kazanıyordum çünkü.
Yok.
Evet, hepsinde ben kazandım yarışların.
Yok.
Evet, şahitlerim var, girin yayını izleyin yani.
Yok.
Janti ne yapıyorsun?
Ben sana vuracaktım da vuramadım.
Ha, vurmaya çalıştın yani bak.
Evet.
Oğlum sen kimsin lan?
Jant.
Jantçı diyeni banlıyoruz arkadaşlar. Ona göre. Bu arada evet, yarışın o çıldırtan yerine geldik arkadaşlar. Tam olarak yarışın çıldırtan yeri burası.
Tekte yapıyormuş gibi.
Buradaki pervaneler, buradaki pervaneler bizim geçmemiz...
Şak diye vuruyor ya.
Pervaneye gerek de yok aslında arkadaşlar. Biz kendi kendimizi düşürüyoruz burada şu kutular sektikçe. Aha geçtim bu bir. Geliyorum. Geliyorum. Aa!
Janti ne yapıyorsun?
Arkadaşlar hazır bağırmışken hemen uyarayım sizi. Sesi kısın. Sesleri kısın arkadaşlar. Özellikle kulaklık takanlar kıssın seslerini. Çıldıracağız bugün. Çok bağıracağız.
Abi havadayken vurdu bana.
Uçtun adamın arabasını kırdın kırdın. Ya gerizekalı.
<laughs>
Otobana atıyor bir de. Burada, burada gidemiyorsun, git otobanda sür diyor.
Abi şurası dümdüz olsa çok kolay yapılır.
Bence de. Normalde bu yarış motorlarla yapılıyor arkadaşlar ama biz işi zorlaştırıyoruz birazcık.
Hem de bayağı.
Gerizekalı vurma. Bismillah, bismillah, bismillah. <gasps>
<laughs> Oh be, aşağı uçmasam geçiyordum.
Ağzını kırdım. Janti
<laughs>
parkuru oturmaya, oturamamak da bize has bir şey herhalde. Emre Janti itiyor. <laughs> Janti uçtu yine. Emre ilkini geçti. Yarışmacımız Emre. Ben de hemen arkasındayım Emre'nin. Emre ilerliyor. Hemen arkasında benim. Emre ikinciyi geçerken takıldı. Şimdi ben deniyorum şansımı. Aaaa! Aa!
Oh be, geçiyordum.
Evet. Kafayı yedirten yarış arkadaşlar harbiden. Çıldırmamak elde değil. Geçtim bu bir.
<laughs>
Geçtim bu iki. Hayır, hayır. Aşağı uçtum. Yapma be. A, a, aşağı.
Bak, İlkini geçebiliyorum ama ikinciye gidemiyorum sektiği için.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Emre a, a, ne oluyor oğlum? Herkes bir bir.
Abi bana geçirmeyi bırakır mısınız?
Ya Emre ağlama. üç kişi orada birbirimize girdik zaten. Sen gitmiyorsun ki.
Janti için aldım, kötü araç aldım abi Janti için.
<laughs>
Janti'nin geçmesi için. Sırf Janti için.
Janti zaten burada geçiyor ki. O burada geçemeyeceğim diyen sendin.
Abi Janti yaptı bu arada Allah'ım.
Yok yok, daha bir tane daha var.
Yaptı yaptı.
Bir tane daha var.
Ya! O hadi
Uçtu.
Oh,
Uçtu.
checkpoint aldım.
canıma değil.
Bir uçtu.
Hadi.
Canıma değil.
Bir uçtu var ya, çok güzel uçtu hem de.
Canıma değil. Çok güzel uçtu. Bende daha gözüküyor.
<laughs> Videoda aha, aşağı düşüyor hala bir de.
Yapamadı. Aa!
Videoda oraya bir zoom girerim artık, böyle sağlam bir zoom.
Ben daha buraya gidemiyorum Allah'ım.
Ve Baykulak geliyor arkadaşlar.
Neydi benim?
Ve Baykulak geliyor ve ve ananın,
<laughs>
evet. Ve Baykulak geliyor arkadaşlar. Açılın yoldan. Açılın yoldan. Açıl.
Abi bir de hava da sıcak.
Beynime kan gitmiyor. Emre havada sanki. Emre uçuyor. Emre uçuyor şu anda.
Hadi bay bay.
Uuu, göklerde kartal.
Ne kadar zeki.
Gideceğim mi artık? Za! Aa! <laughs> Nasıl çıldırıyor ya. Zaten yayında da takmıştı bana. Janti blokla, Janti blokla. Janti gidiyor blokla.
Janti blokla Janti. Janti blokla.
Ana.
Yes be kardeş. Bu kadar işte.
Be- benimle derdine bu çocuğun, anlamıyorum ki. Gıybet.
Abi sen kazanma, Janti kazansın.
Çekemiyorlar beni. Kıskanıyorlar beni. Deliriyorlar geçtikçe onları. Sen de inanıp da bunlara yorma güzel kalbini.
Hadi abi hadi. A a a a a a.
Hadi abi hadi.
Sen ne işbirliği yapıyordun oğlum?
Hadi yallah. Yallah çıldırma.
Çocuğun bademcikleri şişecek şimdi bağırmak.
Of. Of.
Evet arkadaşlar, hasta oldum bademciklerinden dolayı.
Of.
Bana like atın.
Kine of.
<laughs>
Ya bak sana yapma vuruyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Abi, <laughs> abi pervane bana vurdu, ben de Emre'ye vurdum.
Olur öyle şeyler.
Bir taşla iki kuş vurdu ya.
Oğlum pervaneleri profesyonel yetiştirmişler. Hop aşağı. Evet. beş dakikamız geçti arkadaşlar. Daha beşinci dakikadayız. Artık siz düşünün bu yarışı. Tek bir anının...
Yaparsın Emre, Emre sen yaparsın. Aa!
Bismillah, bismillah, bismillah.
Bismillah, bismillah, bismillah. Dur ben onu yapacağım.
Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin yedir.
Yayında oldu o. Yayında. Abi benim sinirlenmem gerek. Emre! Benim sinirlenmem gerekiyor abi. Ben sinirlenince yapabiliyordum bak. Arabayı oturtmak lazım abi bir de önce.
Kerem abi E T S videoları ne zaman gelecek?
Aynen Kerem abi size videolar atmıyor.
Sinirlendin mi? <laughs> Allah. Hadi. Hadi be.
İzliyorum, yeter artık ya.
Janti'ye boost verdim orada ama işe yaramadı. Emre! Aa geçtim. Aa gidiyorum. Aa aa.
Aa ben de aynı yerde yandım ya.
Gökhan abi. Ya ben de düştüm ya. Nasıl ya?
Ama otur rampaya be. Yani rampaya oturtması bile zor bu arabayı. Biz nasıl bitireceğiz anlamıyorum ki.
Evet arkadaşlar, yarım saat sonra hakkınızı helal edin.
Var ya izlerken izlerken aşırı basit bir izleme.
O yüzden videoya like atın.
Yani ben yayını açtım izledim, tamam mı, o çıldırdığımız yerlere.
Abi.
İzlerken çok basit ya. Aşırı basit izlemesi. Kerem o yüzden diyor ben tekte geçerim diye. İzlemesi çok basit cidden. Aşırı kolay izlemek ya.
Abi Emre'ye bir vurmuşum.
Şu arabanın her seferinde sekmesi, bunun vurması yetiyor zaten ki.
Yeter artık. Vallahi dayanamıyorum.
Oğlum Batuhan'ı alsaydık buraya herhalde Batuhan şu anda çıkmıştı.
<laughs> Bir de benim onu zıplatmalarım. <laughs>
Aha aha aha, otur orada, düşme aşağı lan.
Bunun tuğla. Yeter artık.
Arkadaşlar var mı tekte geçerim diyen ya harbiden?
Tekte geçerim abi.
Yani tekte geçeceğini iddia eden kişi Discord'a gelsin, tamam mı? Açacağım bu yarışı ya. Onu açacağım bu yarışı, gelsin abi.
<clears throat>
Janti yürü Janti. Tekte geçeceğini iddia eden, bak öyle tekte geçerim ama indirmeye üşeniyorum. Tekte geçerim ama bilgisayarım kasıyor. Tekte geçerim ama şöyle böyle diyecekseniz gelmeyin. Tekte geçerim ben bu yarışı.
Abi tekte geçerim ya.
Yine de
Her türlü tekte geçer.
yine de Discord'a gelin ama.
Aynen Discord'a gelin de. Yani e, tekte geçerim ama şöyle böyle bahanesi olanlar bana yazmasınlar. Tekte geçerim, aç yarışı geçeceğim desinler. Açalım. Geçsinler yani. Merak ediyorum.
Oha.
Ah Emre ah. Çok yavaşsın ya.
Bana yaptıklarınıza sayın.
Sana ne yaptık oğlum biz, ağlama hemen.
Beni...
Ya ben bak yine G T A oynuyorum.
Yani Emre alt tarafı bir şey yapmadım.
Ben senin için bu aracı aldım Canti bak.
<laughs>
Bak yine G T A oynuyorum, ben acıktım.
Aa, Canti dedi abi T yirmi almayın lütfen dedi.
Yürü Cent aşağı. Sen de aşağı.
Sen de yürü abi. Aa. Ya aracla vuruyorum. Adam bana vurmuş gibi oluyor. Bu ne?
Aşağı sus, yat aşağı. dokuz dakikamız geçti harbiden. Ya, ya, bu yarış bitmiyor, bitmiyor, bitmeyecek. Hın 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 hın.
Kalbim ağrı giriyor.
Düz gitmiyor ki araba abi. Düz gitse hani.
Ya bence gelin Los Santos'ta dolaşak ya.
Sen git dolaş.
Ananın tam hızımı almış gidiyordum. Tam
Abi bak geçiyorum arabayı atıyor. Bak bizde de manyaklık var. Motorla yapılacak yer arabayla yapmayı deniyoruz
oğlum.
Harbiden abi ya.
ya.
Sinirlendim şu anda, tamam mı? Bak sinirli modum açıldı yine. Sinirli modumu açtım yine. Ananı avradını.
<laughs>
Şimdi bize küfür ettin yazacaklar yorumlara, onu da biliyoruz. Abi bana bir şey oluyor yorum deyince ben bir triggerlanıyorum bak.
Geçiyorum.
Yorum dedikleri zaman ben bir triggerlanıyorum yorum deyince.
Oha geçti. Geçti.
Hayır
Yorum,
Hayır.
düşme düşme düşme, ne olur düşme, ne olur.
yorum, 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 yorum
Hayır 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 hayır.
Yalvarırım düşme burada.
lütfen, lütfen.
Allah rızası için düşme, yalvarırım düşme.
Hayır. Hayır.
Bitirdim. Yine bitirdim, yine kazandım bu yarışı. Allah'ım şükürler olsun. Kulaklıklar için saygı duruşu. Ve
Hile var abi.
ve ve işte bu yarışın yine professional gamer'ı Bay Kulak yılmıyor. Bak bunu yayında da söylemiştim. Üniversite sınavını kazansam ben bu kadar mutlu olmam. <laughs> Bu başka bir şey ya. Bu başka bir boyut ya. Şu yarışı geçmek var ya. Yani yetenek arkadaşlar, başka bir şey değil, anlatabiliyor muyum? Girin tekte geçerim diyenler gelsin Discord'da. Tekte geçemediği anda yarışı kapatacağım, tamam mı bak. Bu kadar net söylüyorum. Tekte geçemediği an ben o yarışı kapatırım. Vay arkadaş ya. Huu, bir alamet geldi. Huu, ben kazandım.
Ama Kerem abi.
He.
Hile var.
Ağlama, ağlama, ağlama.
Ama şimdi senin sinir olduğun bir şey var. Bak yorum deyince böyle kötü yorum deyince hemen böyle sinirleniyorum.
Ama harbiden kötü yorum deyince nasıl bir triggerlanma geldi de geçti. <laughs> Anında ya.
Bir kişinin yola attı ya, şaka gibi.
Hadi yo ya ananı avradını ya.
Yapma işte Janti, geçer geçmez fren diyorum be.
Ya yeter artık, yap şunu ya.
Abi baktım da çok kötü attı araba.
Aa, yirmi sekiz dakika oldu arkadaşlar.
Abi bir şey diyeceğim. Bir dakika. Motorlu yarışı biz niye böyle deniyoruz? Ne alaka?
Sus.
Abi Allah için bitir şu videoyu.
<laughs> Arkadaşlar kafayı yedik sonunda, tam yarım saat oldu. Ben onuncu dakikalarda bitirdim. Ama arkadaşlar yirmi dakikadır bitiremiyor ben bitirdikten sonra da. Videonun artık burada sonuna gelelim. Varsa tekte geçerim diyenleri Discord'da bekliyorum. Geçemem diyenleri de bekliyorum. Ama geçecek olanlar gelip bir yazsınlar. Onları bu yarışa sokmak isterim. Daha fazla G T A beş videosu için de beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüş, görüşmek üzere.